Herkese merhabalar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta Slither.io oynuyoruz. Oyunun en büyük yılanı ben olacağım. Bunun normal halini oynamıştım ama Roblox'ta da varmış ve çok zevkli diyorlar. Bakalım nasılmış. Siz de girip oynayabilirsiniz veya beni ekleyebilirsiniz. Bu ne? Bilgisayardan oynuyoruz. Slither.io. Dırırıran. Yeniden canlan diye bir şey aldım. Özelleştirmeden buradan renklerimiz varmış. Maske. Var mı bir şey? Aa, paralı bunlar. Şarkıyı nereden kapatıyorum abi? Ses efekt. Arka müzik şeyini kapatalım. Şimdi seviye 1 varmış. Şu sağdaki şeyi kapatabilir miyim? Heh. Seviye atla. Tamam, ana sayfa. Abi ben yürüme neymiş? Bu ne ya? Oha, yürüyorum ben şu an. Sür. Bir dakika, ben bunu olmak istemiyorum. Oyna diyorum ve başlıyorum. Evet, şu an küçücük minnacığız abi. Gördüğünüz gibi böyle toplayacağım ve oyunun birincisi yapacağım kendime. Abi adamların skorları kaçmış? Oo, şöyle hızlanma nasıl? Space'le mi? Nasıl hızlanacağım? Ha, E ile hızlanabiliyormuşum. Q ile yavaşlıyormuşum. Tamam. Süper. Şu Barbie Street diye bir... O ses ne? Hop. Gördüğünüz gibi adamı aklını alırım be. Ya bunlar kim ya? Bunlar kim ya? Oo! Of, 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 of. Çok iyi, çok iyi. Kocamanı öldürdüm. Oo, şu maviyi öldürebilir miyim acaba ya? Ama benim yemeğimi aldı, şey yaptı ya şu. Bakın gördüğünüz gibi hemen büyüdüm abi. Çok hızlı şekilde büyüdük. Şimdi şu maviyi ben avlamak istiyorum. Bunu nasıl yaparız diye düşünüyorum bir. Ortaya iç. Oo, kocaman kocaman bir tane şey oldu. Öldü abi. Hop, bir tane daha gitti. Ah, onu alamadık ya. Oo, birisini daha öldürdüm ben. Hop şöyle, tüh be. Anama, bu mavi nereden geldi öyle? Beni içine aldı. Hayır. Bir şeyler oluyor. Ben kaçmam lazım buradan. Abi inanılmaz. Etraf falan değişti. Çok enteresan şeyler oluyor. Öldürme. Yine birisini öldürdüm ben. Kimi öldürdüm acaba? Ben bayağı büyüdüm. Kaçıncı şeydeyim ben? 5. sıradaymışım abi. Şu an 5. sıradayız biz. Çok iyi. Daha yeni başladık oysa ki var ya. Daha 3 dakika falan geçmiş. Oo, bak bak hareketlere bak. Şimdi bu adamlar çok büyük abi. Bunları bir şekilde benim patlatmam lazım. GG yapmamız lazım. Nasıl yaparız? Kim? Aa, abi birinci adam öldü. Of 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 of. Şurada büyük bir mama var. Gidiyoruz abi oraya. Aha, bu da öldü. Oo, çok. Oy! Gördünüz mü? Nasıl yendim ama? Abi bir şeyler oluyor. Her yerde bir şey oluyor. Şimdi Aa, Wi-Fi'si koptu. Bu da ölecek. Wi-Fi'si koptu. Aa, ölmedi. Aha, öldü mü? Aa, oyundan attı onu galiba. Anlamadım. Kaçız abi? Şu an 3'üm ben. Ben 3 oldum. Bak. Çok hızlı büyüdük. Bence gayet iyi gidiyoruz. Şurada bir şey yok oldu. Parke kola diye bir şey görüyorum şurada. Buna basınca sadece ben içemiyorum galiba. Oo! Bu adam kocamandı ve öldü abi. Şu an abi birinci mi oluyoruz yoksa? Of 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 of. Ve abi şu... Aa, bir dakika, nasıl ya? Üçüncü olmuşum şu an. Ama ben kendimi birinci oldum diye hissediyordum. Oo, gerçekten çok büyüdüm. Bakar mısın? Çüş. Şu Arda'yı bir alabilir miyim? <laughs> Hani Arda kendisi dedi ki abi ben ölüyorum dedi ve kendisini öldürdü bildin. Şu kenardan acaba alama şansı aldım. Süper. Şimdi gözüme bir insan kestirmem lazım. Şurada KSA diye bir insan var. Bunu nasıl öldürebilirim acaba? Şu Wolf da bayağı büyük. Wolf'u da indirebiliriz. Ha. Oo, Wolf'u indiriyordu sanki. KSA. Nasıl yapalım? Şu 1'e gidelim biz ya. Ne oldu orada? Biz 3. sıradayız hala. Ops. Oy! Evet, gördünüz mü? Gördünüz mü? Baba baba mahvetti ya ortalığı. Delgeç yaptı insanları, delgeç. Şu an 3. olduk. Şunların hepsini toplayabilsem süper olurdu. O ne ya? Bir şey oldu bana. Mavi bir anda içime girdi benim. O nasıl oldu anlayamadım ama şu an acayip bir olay var burada. 15 artı uzunluk almışız. Şimdi şu benim mi? Bu benim mi bilmiyorum abi ben. Renk olarak biraz sıkıntıdayım. Benim rengim anlayamıyorum ve bir tane daha gitti abi. Gerçekten şu an nasıl birinci olamıyorum hala onu anlamaya çalışıyorum. Birinci olmam lazım. Şu an neredeyse aramızda çok küçük bir şey var. Birinciyle. Bakayım burayı belki toplarsam birinci olabiliriz. Ve birinci olduk. Gördüğünüz gibi abi. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi. Siz kimsiniz beni yeneceksiniz ya. Gelin kapışalım. Uf. Ne kadar çok aldım. 300 oldu. Ay, 3000 oldu neredeyse. İnanılmaz. Kocamanız şu an. Map kadar olduk. Map kadar. Şuna bakar mısın? Of. Of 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 of. 3000 yapacağım. Çok az kaldı 3000'e. Ve şunları alırsam 3000 oluyor mu? Ve bam. KSA burada. Aa, küçülmüşsün hocam sen. KSA önümüze doğru geliyor bak abi, görüyor musun? KSA. Bizim önümüze kesecek. Ben yer miyim be bunu? Yer miyim be ben bunu? Yes be! Abi ya. Bunlar noob noob. Oyunu öğrenin de gelin abi.
Şuna bak şuna. Ama bir tanesi bayağı fazla insan öldürüyor ve benim birinciliğime yaklaşamaz da. KSA geliyor yine. Baş belası. Abi bizim şurada büyükleri avlamamız lazım bu saatten sonra. KSA bizi öldürecek gerçekten galiba. İnanıyor şu an. Gerçekten inanıyor şu an KSA. Dedi ki ben öldüreceğim abi onu, böyle yok. Böyle bir şey yok dedi. Bak bu bizim önümüze kesecek muhtemelen. Biz bunu yer miyiz? Yemeyiz. Şimdi şöyle. Uvu. Uvu gideceksin sen Uvu. Uvu ama oradan şey yaptı kendisine. Uvu'yu yiyemeyiz abi bu şekilde. Nasıl yaparız? Ben bu adamı yemek istiyorum ama yemem. Bu kadar kolay değil. Bunun bizim bir önüne kesmemiz lazım. O işlem nasıl olur bilmiyorum ama. Bunu bu şekilde imkanlı yok gibi. Hop patlıyordu vallahi ha. Alıyordum anahtarını senin. Uvu. Uvu ben seni yiyeceğim galiba ha. Uvu biraz kaşınıyor. Uvu'yla sorun yaşıyoruz biz. Oo şurada kocaman bir kola var. Neymiş o ya? Gidelim alalım şunu. Ama alacaklar galiba onu ben gidene kadar. Ne oldu be öyle? Kendi kendine öldü. Evet galiba bu kolayı biz almaya gidiyoruz. Ve bam. Altın. Kafası güzel oldu. Bir şeyler oldu buna. Önümüzdeki küçükleri de görelim canım. Sen de yürü git. Oha! Nasıl oldu? İçimden geçti benim. Sıkıntı bak bu hocam. Böyle bir şey yok. Hop. Baba. Baba bayağı yeniyor ya baba. Bu oyunu kitabını yazacak gibi geldi bana. Bam! Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? İçimdeydi. İçimde. Aa! Enteresan. Enteresan gerçekten enteresan. Bak küçücük doğdu mesela orada. Abi bizi öldürebilir yani o küçücük doğması. Sıkıntı bir anda. Şimdi bu ikinci Wolf mu? Wolf'muş abi. Hop. Bu bir şeyler oldu. Abi ben bunun bir etrafını dönmek istiyorum. Bunlar ne ya? Oo, burada bir şeyler oldu. Gerçekten acayip şeyler oluyor şu an. O arkadaş ulan önümü kıran var ya aldı. Şimdi şurada bir Arda var. Şu yeşilliği ben yok etmek istiyorum. Bu benim değil mi? Aynen. Bam. Yes. Şu red geliyor. Tüh. Patlamadı. Patlar diye düşündüm ama bire basınca gülücük atıyormuşum. Bunun etrafını çevirme şansım nedir abi? Bam!
<laughs> Uy, kocaman aldık abi, kocaman. Şuranın etrafını kapatırsam kimse yiyemez abi bunu. Ben yerim sadece. Şöyle yapayım da kimse doğmasın. Bu ne ya? İçinde doğdu bir şey. Revive mı attı bu? Bu revive attı galiba ya. Bak benim etrafımdan şey yapan birisi var. Ha, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Abi sen geri geldin ha? Sen geri geldin ha? Hızlanalım. Oo, az kala az kala gidiyorduk. Gerçekten az kala yok oluyordum yani. Şimdi abi şu yeşilli bu ölecek mi? Bu öldü. Ölmedi. Nasıl oldu abi o iş? O işlem nasıl oldu? Bana bir açıklar mısınız? Bu olay nasıl olabilir abi? What the hell? Abi çok enteresan ama adamın içine girdim. Adam benim içime girdi. Geri dönebiliyor muyum? Galiba canlanıyorum. Hayır, yeme beni, yeme beni. Bir saniye abi, çok kötü bir şekilde doğdum. Şuradan çıkabiliyor muyum şöyle? Ben hala birinciyim. Ama hala o olayın nasıl olduğuna inanamıyorum yani. Şu adamı yememiz lazım. Şu an o bizim düşmanımız. Aa, onu yediler. Şu aradan geçme şansım var mı diye düşünüyorum ama çok zor. Bir saniye, kapı çalayım. Öldük galiba. Neyse bu kadar olsun abi. Ya çok enteresan ama ölmemişim. Nasıl ölmedim anlamadım. What the... Abi ölmemişiz ya. Kapı çaldı ve bayağı koşarak aşağıya indim. Ama ölmemişim. Bu bizi galiba şey yapmıştı. Öldürmüştü. Bunu bir kesmemiz lazım bizim. Ama bunda bir hile var galiba ya. Bu böyle etrafımızda dönerse olacak gibi değil. Nasıl yapabiliriz? Ben hala birinciyim abi. Ama çok yavaş ilerliyoruz. Birazcık hızlanmamız lazım. Şurada kocaman bir tane öldü bak mesela. Oo, şurada bir tane daha öldü. Tamam, buna vermedim. Tekrardan doğdu ama. Benim 5K olacak puanım. Hey. Uf. Şimdi ben olsaydım direkt önüme kırardım bir şekilde. Tüh. Alamadık. Bunu alsaydık güzel olacaktı. Puanımız çok yükseldi ama gerçekten bakın. Oyunda ilk defa oynamamıza rağmen inanılmaz bir puan elde ettik. Nasıl yapacağız biz bu işlemi? Şu adamı gerçekten öldürmek istiyorum ben. Bunu nasıl yaparız? Şimdi hızı var. Hiçbir şekilde zaten etrafımı saramıyor. Tamam mı? Ben ondan çok çok büyüğüm. Keşke o duvara vursa da ölseydi orada. <laughs> Ne gülerdim. Burada da bir tane büyük gitti bu arada. Bizim artık oyuna katılmamız lazım. Çok büyüdük. Şimdi az kala var ya, alıyordum onun aklını. Gel lan buraya. He, ne yapalım ne yapalım. Şurada bir kola var, onu almak istiyorum. Benim bölgemde zaten. Bunlar burada birbirini yesin içeride.
Abi şimdi ne yapabiliriz? Şurada bir sarı patlattı bir şeyleri. Şimdi şu sarıyı içime alırsam ben bunu öldürürüm. Ama şu kırmızının gitmesi lazım oradan. Hüf, kırmızı yok oldu abi. Şuradan geçebilir miyim? Yok. Ama mükemmel. Şurayı ye abi. Oo, içinde çıktı. Şuradan geçersem bir şey olmaz bize. Nice hocam. Ben çok büyüdüm. Gerçekten çok büyüdüm. Şunu patlatsaydık iyiydi. Patlamadı, o biraz sorun oldu bizim için. Önümde şey yaptı. Daha fazla kola diye bir şey var. Abi ben bunların etrafını nasıl sarabilirim ya? Şunların hepsinin etrafını sarsam ben. Zaten oyunun en büyüğüyüm abi şu an. Şurayı bir sarayım. Kendi işlerine birbirlerini yesinler. Tamam mı? Şu aradan geçme şansım. Nasıl oldu ya o? Abi çok enteresan ama vurmadım yani. Ben ölmedim aslında. Ölmemem lazımdı. Dur, canlanıyorum ama beni yiyorlar şu an. Bir şey etki ediyor mu acaba? Benim canlanmama. Ve bam. 6000'lerdeyiz hala. Aslında salabilirdik ama. Şimdi şu büyük adam da ölmüş. 6000 puanım var abi benim. Çok fazla puanım var. <clears throat> Gerçekten o kadar fazla puanım oldu ki. Ve burada da bayağı ölü var. Nasıl oldu o işlem? Bir anda şey yaptı sandım. Benim içimden geçti sandım. 7K oldu. 10 yapıp salabiliriz aslında. Çünkü yine fazla aslında. 10 yapmak da zordur muhtemelen. Videomuz da çok uzun olmasın. Şimdi şuradan etrafını sarabilir miyiz? Şuradan doğru ben bunların etrafını sarmak istiyordum ki çok fazla üst üste geldiler. İnanılmaz gerçekten. Pıp pıp pıp. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama şuranın etrafını sarsam var ya, oyunda kimse kalmıyor. Oo, şunların arasına bir girsem hızı çok fazla adamın. Benim önüm kesecek galiba. Şimdi şu adamı bir şuraya sıkıştıralım. Tamam mı? Bu bir burada sıkışsın abi. Bir olduğu yerde dönsün. Şurada güzel bir tane patladı. Bu da patladı. Neyse bunu alırız aslında. Şunu alsak daha mantıklıydı. Şu içeride patlattığımızı da alalım. Şu an 7650'lerdeyiz. Çok iyi puan yaptık aslında. Aa bak bunlar da ölmüş. Tamam, ben bunların önünü kesmiş oldum abi. Burayı alamazlar artık. Şöyle bir kapattım. Ki ben alayım sadece bunları. 10K'ya yaklaştım neredeyse yani. Bence salabiliriz ya artık. Çok da uzamadan. Atraksiyona girelim mesela. Bir şey yapalım mı? Dümdüz de bırakmayalım yani. Şu sarı yeşili bir etrafını sarmak istiyorum abi. Bu işlemi yapabilir miyim diye düşünüyorum. Tamam. Bunların etrafını saracağım abi ben şimdi. Neyse öldük. Ama bence zevkliydi. Riske attım. Yoksa atmaya da bilirdim. <laughs> Oyunun birincisi olduk. 10K neredeyse puan yaptık abi. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, videoyu beğenin. Hadi hoşça kalın.